Merhaba sayın izleyicilerimiz. Bugün Büyükkabaca'da Isparta ili Senirkent ilçesi Büyükkabaca beldesinde çekimlerimize devam ediyoruz. Bir kayısı bahçesindeyiz ve Mehmet Yalvaç'la beraberiz. Mehmet Yalvaç hakkında bilgi alalım. Mehmet Yalvaç kimdir? Bize kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Emekli tarım teknikeri 2001 yılında emekli olduktan sonra <clears throat> meyve bahçesi yetiştiriciliğine başladık efendim.
Evet.
Kayısıyı tercih ettik. Çünkü kayısı bizim yöremizde daha iyi sonuç aldığının farkına vardık.
Evet.
Çeşidi seçtiğimiz çeşit de uyumlu oldu hocam. <clears throat> Limon, Iğdır şalağı, Iğdır'da 2 ton civarında ürün veren bir ağaçtan Iğdır şalağı namını orada kaybetti. Şimdi bizim buraya iyi adept oldu. Geçen sene iyi ürün aldık hocam. Sizin de desteğinizle beraber, yardımınızla. Bu sene bu ürünü geçen seneki 25 tonluk miktar bu sene 40 tona çıktı efendim. Fiyatlar da iyiydi. Şükür bunu sizlerin desteğiyle beraber hocam.
Nasıl yaptınız abi bu? Yani bir üretici, ben mesela üreticiyim. Kaliteli ürün almak için neler yaparsam sizin gibi böyle kaliteli ürün alırım.
Hocam Iğdır şalağı budanmaz felsefesi hepimizin kafasına yerleşmiş. Biz de budamadık. Geçen sene tecrübe yaptık. Yukarıda 4 sırasını budadım. Alt sıralarını budamadık. Kayısıyı sattım. Tüccar arkadaş kesinlikle buda dedi. Dal çarpması oluyor. Hasar oluşuyor. Onun için mutlaka budamamız lazım hocam. Kalite almamız.
Birincisi budamayı düzgün yapacağız. İkincisi beslemeyle ilgili ne yaptınız abi?
Beslemeyle ilgili hocam mutlaka kesinlikle besleyeceğiz ama rastgele besleme değil hocam. Sizin buyurduğunuz gibi toprak tahlili yaptırdık. Toprak tahlilinde NPK, makro elementler fazla, mikro elementler de fazlaymış. Biz bunu çözdük. Potasyum hümigatla çözdük. 7,5-8 ton lenordit aldım. Renordit, potasyum hümigatla çözdükten sonra sizin ürünlerinizi kullandık hocam.
Evet.
Sizin ürünlerinizi bilgisine çok saygı duyduğum Abdullah Kankaya hocam beraber çalıştık Tarım İl Müdürlüğü'nde.
Önce neyle başladınız abi? Hı. Evet.
Yardımcı doçent doktor Abdullah Kankaya hocam fidanlarında genellikle bunu kullanmış, fidanları dopingli böyle kökler hocam. Orkav'dan fidan aldık bu sene şu yeni tesis ettiğim bahçenin. Onların fidanları da mükemmel. Şimdi bu ürünü yeşil aksamı yetiştirmede kullandık hocam.
Evet.
Bu sene hiç kimyevi gübre kullanmadım arz ettiğim şekilde. Sadece normal bakımını yaptıktan sonra, aşırı yağmurlardan sonra, aşırı yağmur yağdıktan sonra 40 kilo ürenin dışında hiç kimyevi gübre kullanmadım.
Yani Doktor Sufer ürünlerini kullandınız. Doğru mu abi?
Birinci de gözler kabarmaya başladığı zaman Doktor Sufer hocamın NPK'lı sarı bidonunu verdim. Meyve tutumundan sonra hücre bölünmeye başladıktan sonra kalsiyumu verdik.
Heh.
Hasada yakında potasyumu verdik efendim.
Geçen sene aşağı yukarı bir tonun üzerinde amonyum nitrat kullanarak büyütemediğim kayısımı bu sene, geçen sene 25-30 ton civarındaydı. Bu sene 40 ton kayısıyı sadece bu sizin ürünlerinizi kullanarak işte görünen köy kılavuz istemez hocam.
Kılavuz istemez diyorsun. Hemen arka tarafta sayın izleyicilerimiz şalak çeşidi gerçekten şalak.
Bu
Hemen burada da orijin değil mi bu?
orijin.
Evet.
Şimdi sayın hocam orijinin hasadına daha var. Kayısının birinci bölümü hasat edildi.
Evet.
Siz başınız sağ olsun cenazeniz sebebiyle ilk hasadında gelemediniz. Kayısının altı kaldı. Şimdi üstteki esas eren yolum hasat olgunluğuna gelenlerin iriliği daha mükemmeldi.
Evet.
Onu görmek nasip olmadı.
Daha da büyüktü diyorsun yani.
Tabii. Şimdi budama kesin yapılacak. Ondan sonra bu ürünleri de kullandıktan sonra bu kaliteyi yakaladık hocam. Ondan sonra monilya'ya efendim fiyatı mükemmel hocam.
Peki fiyat yönünden nasıl abi? Yani fiyatı iyi mi? Fiyatı.
Biz 5000 lira diye hani alan hayrını görsün.
5 lira yani.
Biz 5 liradan düşünerek çok sevinerek verdik ama piyasa 7 lira şimdi.
Verdik diyorsun. Oo.
6-7 lira civarında. Ummadığımızın üstünde harika. Toplaması kolay.
Evet.
Ondan sonra biz 3. senede bu bahçeden ürün aldık hocam. 3.
Maşallah.
senede ürün aldık.
Maşallah. Hem de şöyle her tarafı çok dolu ya.
Beslemesi
Gerçekten çok güzel.
şükür hocam sayenizde. Hocam bize hem rehberlik yaptınız. Piyasada ürünün olmadığını alıcı satıcı biliyor, nasıl biliyorsa biz bilmiyoruz. Biz sadece kendi köyümüzün ürününü biliyoruz. Ne kadar mahsulümüz var olup olmadığını ama şimdi pazar duasında şöyle yaparlar. Malın çokluğunda satıcıyı, malın azlığında alıcıyı koru ya Rabbi diye.
Evet.
Şimdi mal olmadığı için tüccar gelmiş haberimiz yok. 8 tane tüccar kolunu koparacak bana ve bana ve. Satmayacağız dedik. Hani siz de uyardınız ya.
Evet.
Piyasada mal yok. Sadece sizin kayısı bölgesi Taşev, Kaşıkarav, Gencelli, Büyükkabaca. Oraları da diğer köylerimizi Allah korusun dolu vurdu, soğuk vurdu. Sadece bizim köyde olduğu için çiftçinin karnı yarsın 40 senede bir sene çıkarmış. 40 seneden bir seneyi biz yakaladık. Fiyatı da iyiydi.
Bu sene denk getirdik diyor.
Mahsul de mükemmeldi hocam çok şükür. Bunda sizin katkınız çok şükür, size minnettarız.
Vallahi ben de bu şeyleri duyduktan sonra biz de çok memnun oluyoruz. Çünkü çiftçi kazanırsa herkes kazanır.
Mutlaka hocam.
Çiftçi kazanamazsa ne verecek, ne alacak?
Mutlaka. Mutlaka. Mutlaka hocam.
Çünkü o bakımdan çiftçinin kazanması herkesin kazanması demek.